Eyvallah. Büyük iş. Sabıka tarihine altın harflerle yazılır bu Şaban. Recep gibi Allahsızı fedaileriyle toptan harcamış.
Ve de tek başına, helal! Otuz yıldır bu yollardayım, böylesini ne gördüm, ne duydum.
Makineye bir asılmış yedi tane leş.
Komiser Cemil'in önünde konserve kutusunu dans ettirmiş.
Kabadayılık deyince heykeli dikilir böylesinin.
Harbiden tak, ben vurdum demiş. Şansımız varmış, bu koğuşa gelecekmiş.
Hey be, mangal gibi yürek varmış desene.
Gelsin de bir görelim bakalım. Ulan bu koğuşun ağası benim ulan! Yetti lan!
Geliyor abiler.
Hoş geldin abi.
Hoş geldin abi.
Hoş geldin abi.
Dayısı Necmo'dur. Dosyasındaki meçhul cinayetler hariç, sabıkaya kayıtlı dört resmi leşi var.
O kadarcık mı?
Sana göre hafif ama gene de uyanık ol. Kalleştir, çiyan gibi.
Ben de kelebek gibi uçar, akrep gibi sokarım. <laughs>
Aslan abicim ver öpeyim.
Öpeyim abi.
Dur lan, öyle olmaz. Sıraya girin bakayım. Hizaya geçin. Heh, öp bakayım. Aferin. Sen de öp. Ulan böyle mi öpülür? Ver bakayım tesbihi. Geç arkaya yeni baştan. Aferin. Sağ ol babam. Sen niye öyle garip garip oturuyorsun? İçime dokundu. Gel sen de öp. Gel. Gel lan! <laughs>
Bu mekan ikimize dar gelecek tosunum.
Tasalanma, bollatırız. <laughs>
Ben adamı bundan şişlerim ulan!
Kebapçı salonu mu ulan burası? Ayı! Aa, nasıl geçirdim ama? <laughs>
Ne demek ulan bu?
Manası çok derin. Ben adama bilezik gibi geçiririm demek.
Saksıya fesleğen gibi oturturum anlamı da çıkar.
Serbetli bu.
Ne bıçak işliyor ne bir şey. Ermiş, ermiş!
<laughs> Ne ermesi ya?
Kör nişancı. İnsan biraz yana atar. Baba yadigarı tabakayı bok ettin. Al şu bıçağı. Ben attım mı vururum. Öp lan elimi bakayım. Öp lan! Öpeyim. Siktir hadi. Siz de öpün bakayım. Hadi. Bu yatak rahat, güzel. Ama etrafı beğenmedim. Temizleyin, değiştirin. Değiştiririz ha!
Sana helal olsun abi.